Stratejik noktalarından biri Çengelköy'dü. Biliyorsunuz hemen buranın ötesinde beş yüz metre kadar ötede Kuleli Askeri Lisesi var ve işte o gece hain darbeciler karargah olarak kullandılar Kuleli Askeri Lisesi'ni ve o zamanki adıyla Boğaziçi Köprüsü'ne tankları onlar yönlendirdiler. E, o gece için önemli ayrıntılardan biri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan henüz milleti sokaklara davet etmeden Çengelköy'de aslında direniş başlamıştı. Nasıl oldu peki o baş, başlayış, direnişe başlaması? Hemen ondan söz edelim. Kuleli Askeri Lisesi'nden bir yüzbaşı buraya gelerek Çengelköy sahilindeki tüm esnafa e, iş yerlerini kapatmaları emri verdi aslında. E, ancak esnaf buna bir anlam veremedi ve e, bunun sebebini sorgulamaya başladılar. İşte o e, rütbeli komutan kendilerine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yönetime el koyduğu bilgisini verdi. Ancak büyük bir direnişle karşılandı ve e, o andan itibaren de aslında burada direniş başladı. Buranın e, Çengelköy'ün gazi unvanı alması neredeyse söz konusu olacak bir direnişti bu. Çengelköy Mahalle Muhtarı Can Cumhurcu hemen buradaki karakola geldi ve Çengelköy esnafıyla birlikte kısa süreli bir toplantı yaptılar karakol görevlileriyle birlikte aynı zamanda ve burada direniş başlatmaları gerektiğine karar verdiler. Karakolun hemen ötesinde burada bir barikat kuruldu. E, karakola ait araçlar e, barikatla yolu kesti. Çünkü önemli bir nokta burası. Beylerbeyi buranın devamında var ve ardından da hemen köprüye çıkılıyor biliyorsunuz. İşte burada kurulan barikat son derece önemliydi. Ancak o darbeci askerler, asker kıyafeti giyinen hain darbeciler burayı yaylım ateşine tuttu ve ilk vurulanlardan biri de mahalle muhtarı Can Cumhurcu oldu. O gün sekiz kişi de burada şehit düştü o direnişte. Sabaha kadar sürdü direniş. seksen dört gazisi var Çengelköy'ün ama aynı zamanda sabaha kadar büyük bir mücadeleyle de e, işte o köprüye çıkartmadılar. Buradaki hem esnaf hem de Çengelköy sakini e, büyük bir kahramanlık destanı yazdı adeta. Her ara sokakta e, bir kovalamaca yaşandı. Yine e, büyük bir direniş vardı. E, sabah saatlerine kadar sürdü dedik. Burada şehit olanlar arasında gazeteciden aktivistine, üniversite öğrencisinden işte e, mahallede minibüs şoförlüğü yapan kişiye kadar sekiz kişi şehit düştü ancak e, burası teslim edilmedi. Son derece kritik bir noktaydı dedik. İşte e, Kuleli Askeri Lisesi'ndeki hain darbeci komutanlar da e, yapılan davalar, duruşmaların ardından müebbet hapse, ağırlaştırılmış müebbet hapse e, çarptırıldılar ve işte onlar Türk yargısı önünde de hesap verdiler.